Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. 10 sorudan oluşan tarih denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi hiç vakit kaybetmeden gelin beraber soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Türklerin Orta Asya dışındaki bölgelere göç etmesinde etkili olan siyasi nedenlerden değildir? Göçlerin siyasi nedenlerinden birisi değildir. Çin karşısında alınan başarısızlıklar siyasi bir neden midir? Siyasi bir nedendir. Cihan hakimiyeti anlayışı yine siyasi bir nedendir. Bağımsız yaşam arzusu yine siyasi bir nedendir. Hızlı nüfus artışı egemenlik mücadelesi. Egemenlik mücadelesi de siyasi bir nedendir. Yalnız hızlı nüfus artışı siyasi midir? Hayır, sosyal bir nedendir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Hemen ikinci sorumuz gelsin. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi kendini Büyük Selçukluların mirasçısı olarak görmüştür? Hangisi kendisini Büyük Selçukluların mirasçısı olarak görüyor? Eyyubiler, Safeviler, Harzemşahlar, Memlükler ve Timur. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Büyük Selçukluların mirasçısı Harzemşahlardır. Kendisini öyle gören Harzemşahlardır. Anadolu Selçuklularının mirasçısı olarak kendisini gören kimdi? O da Karamanoğullarıydı. Daha sonra görünmüştü orada. Üçüncü soru. Osmanlı Devleti'nde alınan vergilerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Vergi kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Avarız olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Doğru mu arkadaşlar? Evet, olağanüstü durumlarda alınan verginin adı avarızdı. Haraç gayrimüslim vatandaşlardan alınan ürün vergisidir. Bu da doğru. Cizye gayrimüslimlerden askere gitmemeleri karşılığında alınan vergi. Doğru mu? Cizye gayrimüslimlerden askere gitmemeleri karşılığı alınıyordu. Bu da doğru. Bennak hayvancılıkla uğraşanlardan alınan vergidir. Doğru mudur? Bennak hayvancılıkla uğraşanlardan alınan bir vergi miydi? Hayır arkadaşlar, bennak neydi? Evli erkeklerden alınan vergiydi. Buradaki kavram, tanım yanlıştır. Çift bozan neydi? O da toprağı boş bırakanlardan alınan vergiydi. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlere yerel yönetimlere katılma hakkı aşağıdakilerden hangisiyle verilmiştir? Gayrimüslim vatandaşlara yerel yönetimlere katılma hakkı hangisiyle veriliyor? Bu haklar neden veriliyordu arkadaşlar? Tanzimat Fermanı'nda bir takım haklar veriliyor. Islahat Fermanı'nda, birinci Meşrutiyet'teki. Ya bu haklar niye veriliyordu? Genel sebep neydi? Fransız İhtilali'yle gelen milliyetçilik isyanlarından sonra milliyetçilik akımlarının devreye girmesiyle Osmanlı Devleti de padişahlar ülkeyi bir arada tutmaya çalışıyordu. Amaç, yani burada verilen hakların temel nedeni buydu. Hangisinde gayrimüslimlere yerel yönetimlere katılmak hakkı veriliyordu? Islahat Fermanı'yla verilmişti arkadaşlar. Islahat Fermanı 1856 yılındaki Islahat Fermanı'yla il genel meclislerine katılma hakkı verilmişti gayrimüslim vatandaşlara.
Celali isyanlarına adını veren Bozoklu Celal isyanı hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Celali isyanlarına adını veren Bozoklu Celal isyanı hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Bu Bozoklu Celal isyanından sonra daha sonraki çıkan isyanlara da genel bir isim veriliyor. Celal isyanları verilmişti. İlk hangi padişah döneminde çıkmıştır? Cevap Yavuz Sultan Selim olacak arkadaşlar. Celal isyanları, Bozoklu Celal isyanı Yavuz Sultan Selim döneminde çıkmıştır. Altıncı soru. Bu arada denemenin sonunda kaç doğru yaptığınızı yazın arkadaşlar. Bakalım kimler ne yapmış bir görelim. Avrupalıların kızıl sakal dedikleri denizci aşağıdakilerden hangisidir? Avrupalıların kızıl sakal dedikleri denizci kimdi arkadaşlar? Kızıl sakal Barbaros Hayrettin Paşa'ydı değil mi? Barbaros Hayrettin Paşa. Avrupalılar ne diyormuş? Kızıl sakal diyormuş. Neydi en önemli özelliği? İlk kaptanı deryaydı. Divan üyesi olan ilk kaptanı deryaydı. Barbaros Hayrettin Paşa. Neymiş? Kızıl sakal, unutmayalım. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi daha sonra yaşanmıştır? Güzel bir soru arkadaşlar. Hangisi daha sonra yaşanıyor? İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi, İzmir'in düşman işgalinden kurtarılması, Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması, Türk ordularının Sakarya'nın doğusuna çekilmesi, Doğu Trakya'nın Yunanlar tarafından boşaltılması. Hangisi daha sonra yaşanmıştır? Şimdi bakalım tek tek. İstiklal Marşı ne zaman kabul ediliyordu? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul ediliyor arkadaşlar. Hani milat diye kodlamıştık ya. Ne zaman bu? 1921 yılında. İzmir'in düşman işgalinden kurtarılması. Bu da 1922 arkadaşlar. 9 Eylül 1922. Büyük taarruzdan sonra Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması ne zamandı? Başkomutanlık Kanunu da Eskişehir-Kütahya Savaşı kaybedildikten sonraydı. Yine 1921. Türk ordularının Sakarya'nın doğusuna çekilmesi yine Eskişehir-Kütahya Savaşı'nın sonucuydu. Bu da 1921. Doğu Trakya'nın Yunanlar tarafından boşaltılması Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonucudur arkadaşlar. Mudanya'dan sonra yıl 1922. İki tane 1922 var. İzmir düşman işgalinden kurtarılması ve Doğu Trakya'nın Yunanlar tarafından boşaltılması. En son olan burada Doğu Trakya'nın Yunanlar tarafından boşaltılmasıdır arkadaşlar. Mudanya'dan sonra İzmir'in düşman işgalinden kurtarılması Mudanya'dan önceydi. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. 8. soru.
Yukarıdaki anlaşmalardan hangisinde misak-ı milliye aykırı durumlar vardır? Hangisinde veya hangilerinde misak-ı milliye aykırı durumlar vardır? Lozan Anlaşması'nda var mı arkadaşlar? Maalesef birden fazla aykırı durum vardır misak-ı milliye. Ankara Anlaşması var mıdır? Ankara Anlaşması ne zamanda Ankara Anlaşması? Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransızlarla imzalanıyordu. Ankara Anlaşması'ndaki taviz neydi? Hatay arkadaşlar. Hatay'ın yönetimi Suriye'ye bırakılıyordu. Moskova Anlaşması ne zamandı? O da 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Moskova Anlaşması'yla da Batum'u kaybetmiştik. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 hepsinde misak-ı milliye aykırı durumlar yaşanmıştır. 9. soruya geldik. Cumhuriyet dönemi inkılaplarının ilk şehidi aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet dönemi inkılaplarının, buradaki püf nokta bu. Cumhuriyet dönemi inkılaplarının ilk şehidi hangisidir? Mustafa Fehmi, Sütçü İmam, Şahin Bey, Osman Nevres, Hasan Tahsin. Burada zaten arkadaşlar Sütçü İmam'la Şahin Bey'i eledik. Cumhuriyet'ten önceydi. Osman Nevres'le Hasan Tahsin zaten aynı kişiler arkadaşlar. Aynı kişilerdir. Cumhuriyet'ten önce yine ilk kurşunu sıkmıştı, hatırlayın. Mustafa Fehmi olacak arkadaşlar cevabımız. Bilinen adıyla kimdir? Kubilay, İzmir'in Menemen ilçesinde Kubilay Asteğmen şehit edilmişti. Laiklik karşıtı gösterilerden dolayı. Ve geldik son soruya. Türkiye yukarıda belirtilen kuruluşlardan hangisine üyedir? Türkiye hangisine üyedir? Litvinov Protokolü, Locarno Paktı, Kellogg-Briand Paktı arkadaşlar. Türkiye hangisine üyedir? Cevabımız yalnız 3 olacak arkadaşlar. Türkiye yalnız Kellogg-Briand Paktı'na üyedir. Yıl 1929 yılında üye olmuştuk. Denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Kaç doğru yaptığınızı yazarsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.